Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda e, ninja yıldızlarıyla e, patrol yani devriye dediğimiz şeyi yapmıştık. E, okumuz normalde bir yerden bir noktaya kadar ilerliyordu ve sonra geri eski yerine spawnlanıyordu. E, burada ise benim belirttiğim iki nokta arasında, hatta daha fazla olur. Hani beş nokta, on nokta, ne kadar isterseniz o noktalar arasında dönüp doluyor, dolanıyordu. Şimdi yeni bir e, level yaptım ve e, yani level tasarım e, daha önce de söyledim, hani direkt buna odaklanmadığım için hani güzel olmayabilir. E, ondan yana hani kusura bakmayın. E, dediğim gibi ben burada özellikle koda yoğunlaşmak istiyorum. Hani bir şeyleri nasıl yapılabildiğine falan yoğunlaşıp göstermek istiyorum. Siz isterseniz daha güzel leveller tasarlayabilirsiniz. Hani tamamen size kalmış. Şimdi bu kısımda ise e, Secret Place, yani bir alana girdiğimizde oraya yarı şeffaf olacak, geri çıktığımızda eski haline geri dönecek. Yani oyuncu direkt olarak e, görmeyecek, yani orayı anlamayacak veya ufak tefek işaretler koyabilirsiniz duruma göre. Sadece girdiği zaman hani orası yarı şeffaf olacak ve yıldızlarımız da bunun içerisinde olacak. Yani oyuncunun e, saklı yerleri araması gerekecek. O işaretleri falan bulması gerekecek. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Önce bir mantığını düşünelim. Benim karakterim şuraya değdiği zaman öncelikle bunun e, buna bir collider vermemiz lazım ama bu collider'ın trigger'ı açık olması lazım. Trigger'ı açık olmazsa sadece duvara çarparım. Bunu şeffaf yapabilirim ama içine giremem. İçine giremediğim sürece bir mantığı olmaz. Onun için trigger'ını açtım. E, bu arada önden hani üç tane ben yer koydum. Bunların altına yıldızı yerleştirdim. Bir collider verdim ve trigger'ını açtım. Bir de secret place diye script oluşturup onu da atadım. Şimdi içeri gireceğim. İçeri girdiğim an benim burada sprite'ının color'ını, alfa değerini değiştirmem gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi alfa değerini işte yarıya veya işte komple sıfırlayabilirsiniz de size kalmış. Bu alfa değeri üzerinde değişiklik yapmam gerekiyor. Yani ben trigger enter yaptığım zaman sprite'ının alfa değerini, color'daki alfa değerini azaltacağım. Geri exit yaptığım zaman, yani çıktığım zaman da eski haline geri getireceğim. Şimdi Secret Place kodumu açtım. Bana ne gerekiyordu? On trigger enter iki D. Bir tane gereken fonksiyon buydu. Diğeri neydi?
On trigger exit iki D. Yani bana bu ikisi birden gerekiyor. Çünkü bir girişi kontrol edeceğim, bir de çıkışı. İçinde kaldığım süre boyunca hani bir şeyi kontrol etmeyeceğim. Ee, yani stay durumu, yani içinde kalma durumunu o yüzden yazmıyorum. Hani burada içeride durduğum zaman boyunca bir şey olmayacak. Şimdi birden fazla satırı etkilemek için Space'in sağ tarafında bulunan Alt G R tuşuna basarsanız iki satırı birden kontrol edersiniz. Eğer dedim collision nokta game object nokta compare tag dedim şöyle player ise şöyle yapalım. Evet, şimdi buraya öncelikle bir sprite ataması yapacağım. Öncelikle sprite render türünden bir değişken oluşturacağım. Buna diyeceğim ki object sr. Buna da diyeceğim get component. Ee, önce şunu yazacağım. Collision nokta, pardon, player'ın şeyini almayacağım. D'nin değil, kendi komponentini alacağım. O yüzden get component dedim. Buraya sprite renderer yazıyorum. Parantezimi de açtım. Tamam. Şimdi bunu neden başta değil de burada oluşturdum? Şimdi ben sprite renderer'ı sadece trigger, enter ve exit zamanı kullanacağım. Bunun haricinde adreste bir yer açılmasına ihtiyaç duymuyorum. Adreste yer açılması ne demek? Ben bunu burada oluşturduğum zaman, yani e, normal class içerisinde oluşturduğum zaman Visual Studio hemen gidiyor bir tane adreste sprite render türünde bir değişken tutuyor. İşte object sr burada diyor. Ben bunu kullanmadığım zaman o adreste boş yere yer kaplayacak. Optimizasyon açısından hani bu tarz şeyler daha önemli. Bir de e, neyin nerede kullanıldığı da daha çok anlaşılıyor. Evet, optimizasyon hani bu kadar basit şeyler hani etkileyemez ama e, bunlar birike birike etkileyebilir. Bir de dediğim gibi hani daha okunaklı oluyor. Neyin nerede olduğu, nasıl kullanılacağı falan daha belli oluyor. Şimdi bu object'im sprite render'ın color özelliğine ulaşacaktım ben. Color nokta a diyemem. Yani eşittir dediğim zaman hemen bana uyarı verir. Diyor ki e, sen bunun A değerini direkt olarak değiştiremezsin. Onun için color üzerinden gideceğim.
Diyeceğim ki yeni bir color ata. Renginde bir değişiklik yapmayacağım. Onun için iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, yani bu beyaz renk demek. İşte R G B'de hepsinde de full değerini, son değerini gönderiyorum. Sonra alfa değerini yazacağım. Alfa değeri sıfır ile bir arasında olur. Unity üzerinden sıfır ile iki yüz elli beş arasında yapıyoruz ama burada ayarlarken sıfır ile bir arasında ayarlıyoruz. bir görünür demek, tamamen görünür. sıfır ise tamamen şeffaf demek. Burada sıfır nokta beş F olsun diyorum. Sonra bu kısmı aldım. Buraya yapıştırdım. Çıktığı zaman da bir olsun dedim. Yani girdiği zaman alfa değerini yarısına indiriyorum. Çıktığı zaman da geri eski haline getiriyorum. Şimdi oyunu bir deneyelim. Evet, başlatıyorum oyunu. Script atamalarını yapmıştım. Daha önceden de söyledim. Evet, giriyorum. Gördüğünüz üzere şeffaflaştı. Yıldızımı aldım, çıktım. Geri eski haline döndü. Şimdi mesela geliyorum. Diğerini de kontrol edeyim. Bakalım hani diğeri de çalışıyor mu? Geldim. Evet. İçine girdiğim an şeffaflaşıyor. Yıldızı alabiliyorum. Ee, karakterim de arkasında duruyor. Yani hani bunun border in layer'ı gördüğünüz üzere yüzde elli, yani en görünür bu. Geri çıktığım zaman eski haline dönüyor. Bu şekilde e, hani basitçe bir gizli yer nasıl yapılır bunun mantığını anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.